YKS 2025 için tercih dönemi yaklaşırken sorulardan bir tanesi de depremzede kontenjanı. Son 2-3 yıldır tabii ki de aktif olarak tercih koçluğu yaptığımız için depremzede kontenjanını da adımız gibi biliyoruz. Çok bilgi kirliliği var depremzede kontenjanı. Arkadaşlar felaketin yaşandığı tarihte 6 Şubat tarihinde eğer o ilde, o illerde ikametgah ediyorsanız deprem kontenjanından yararlanıyorsunuz. Öncelikle bunu aklınıza tutun. Yani o dönem depremin olduğu dönem ikametgahınız oradaysa zaten otomatik olarak tercih döneminde çıkacak. Hocam hangi iller? Tekrar hatırlayalım. Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hatay, Maraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Urfa'da o dönemde ikametgah eden öğrencilerimiz depremzede kontenjanına yararlanacak. Bu cepte bu bilgi kirliliğini artık kaldırın. Bunlardan eğer bu 11 ilde ikametgah o dönemde ediyorsan, şu anda başka yerde ikamet etmen önemli değil. O dönemde ikametgahın oradaysa zaten otomatik olarak depremzede kontenjanı sana geliyor. Nasıl otomatik hocam? Tercih listene girdiğin zaman, yani 30 Temmuz'da açılacak olan tercih bölümüne girdiğimiz zaman aşağıda zaten uygulamada göreceksin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Depremzede kontenjanınız bulunmaktadır diye. Burayı da hallettiğimizi düşünüyorum. İki önemli büyük soruyu hallettik. Geldik üçüncü soruya. Genel kontenjandaki arkadaşlar, yani depremzede kontenjanı olmayan arkadaşlar, hiçbir türlü sizi etkileyen bir durum yok. Ne demek hocam? Şimdi depremzede kontenjanları arkadaşlarımız için burada gördüğünüz gibi geçen seneki kılavuzda bakın şuralarda bir kontenjan açılıyor. Bu kontenjandan yararlanabilirler. Önce depremzede kontenjanını genel kontenjandan içeri almaya çalışıyor. Ne demek? X üniversitesine başvurdunuz. İki kişi rekabete girdi diyelim. İki kişi rekabet arasında iki kişi rekabete girdiği zaman iki kişi içerisinde genel kontenjandan depremzede kontenjanı giremezse dışarıda kalıyor. Bu sefer diyor ki seni dışarıda bırakmadım. Bakayım bu üniversiteye depremzede kontenjan olarak kaç kişi başvurmuş? Atıyorum 5 kişi. İşte o 5 kişi arasında bir rekabete giriyor. Bir kişi alıyorsa bir kişi, iki kişi alıyorsa iki kişi alıyor. Yani genel kontenjan kesinlikle depremzede kontenjandan etkilenmiyor. Arkadaşlarınız için daha büyük fayda. Büyük bir felaket yaşadılar. Böyle de fayda olması bence güzel bir hamle yapmış ÖSYM bu konuda. Vakıf üniversiteleriyle ilgili çok soru geliyor. Hocam depremzede kontenjanı vakıf üniversitesine gidebiliyor muyum? Bakın kılavuzu inceleyeceksiniz geldiği zaman. Ben geçen sene kılavuzdan şöyle göstereyim. Şöyle üniversitelerde birer birer kontenjan açılıyor. Sen buraya kontenjan tercih listeni alırsan oraya da atıyorum 4 kişi başvurdu diyelim depremzede kontenjan için. 4 kişi içerisinde birinciysen bu üniversiteye yerleşmiş oluyorsun. Depremzede kontenjanından tam burslu olarak yerleşmiş oluyorsun. Tamamen depremzede kontenjanı böyle. Toparlıyorum. Depremzede kontenjanı otomatik gelecek kontenjan. Tercih zamanı göreceksin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Oradaki 11 ilde ikametgahın varsa otomatik olarak geliyor. Genel kontenjan bundan etkilenmiyor. İki kişi önce genel kontenjandan girmeye çalışıyor. Depremzede kontenjan arkadaşımız da önce oradan girmeye çalışıyor. Giremezse depremzede kontenjanımız arkadaşımız dışarıda kalmış. Şu 5 kişi alıyor ya şu üniversite. O zaman 5 kişi içerisinden sokmaya çalışayım deyip orada tekrardan bir yarışma yapıyor. 7 kişi içerisinden 5 kişi ya da 20 kişi içerisinden 5 kişi o üniversiteye almış oluyor. Kontenjanı çok dikkatli inceleyin arkadaşlar. Bakın şurada depremzede kontenjanını görüyorsunuz değil mi? İşte buradan böyle aşağı inip bakacaksınız nerede ne açılıyor diye.
Bence depremzede kontenjanını gayet güzel bir şekilde açıklamış olduk. Kafa karışıklığını gidermiş olduk. Gene tercih döneminde bir video daha çekeriz. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar hepinize geçmiş olsun depremzede arkadaşlarımız. Ailelerinizi kaybettiğiniz çok üzüntülü bir durum. En azından hayatınızı kurmak yolunda böyle hamlelerle başarıya ulaşırsınız. Çok çok sizin adınıza sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve bu kritik süreçte bizleri takip etmeyi unutmayın. Kolaylık.